Şam İslam'ın merkezi olacak. Din en çok orada yerleşecek. Bir de kıyamete yakın Şam'ın çok önemi var. Şimdi bak ahir zamanda izledik, kıyamete yaklaştık. Bu dönemde görüyorsunuz bütün dünya Şam'ın üzerine yüklendi. Ürdün'e yüklendi, Filistin'e yüklendi, İsrail orada kuruldu vesaire. Buradaki mesele nedir? Önümüzdeki günlerde de Hazreti Mehdi zuhur ettiği zaman yine Şam'da, Kudüs'te imam olacak. Hazreti Mehdi Mekke'de, Medine'de imam olmayacak. Evet. Şam'ın önemi. Başında da önemi var. İlk fetihlerde de önemi var. Kudüs'ün özellikle.
Yani bu yüzden mi karıştırılıyor oralar?
Zaten Hazreti Mehdi'nin imamlık yeri Mescid-i Aksa'dır.
Evet.
İsa Aleyhisselam inecek. Sahih hadis, ehl-i sünnete göre mütevatir. Şam'da Beyaz Minare inecek. Sahih Müslim hadisidir. Bunları detaylı sorarsanız konuşuruz.
Evet.
O noktaların hepsi Şam topraklarıdır. Onun için dünyanın sonuna kadar burada kargaşa bitmez. Ama sonu ne olacak? İleride bunu hadisleri anlatırken akıbetinde bu savaşlar Armageddon, evet.
İnşallah.
Amik Ovası'ndaki savaş, Halep Antakya etrafı, Armageddon Savaşı, Amik Ovası, Mercidabık, Rumların yani Avrupa güçlerinin, Rumların, müşriklerin, tabi şey de Rum sayılıyor, Rusya da Rum sayılıyor. Şu anda denizden gelecekleri bile hadis-i şerifte bildiriliyor.